Arkadaşlar, bugün birlikte Brookhaven'da bugün Brookhaven'da şey yapıyoruz. Tek renk oynuyoruz. Rengimiz ise sen arkadaşlar pembe. Tek renk pembe olacağız. Gözlerimiz mavi mi kalsın acaba? Neyse, tek renk pembe olacağız. Şimdi hemen envanterimizi hazırlayalım. Ben bu sırada büyüyemiyorum. Basıyorum basıyorum. Büyüyemiyorum. Bunun neden büyümediğini varsa lütfen bana söyleyin. Videomu kim beğenirse ben de onun YouTube'una abone olacağım arkadaşlar. Benim kanalımı kim beğenirse ben de onların şeyini YouTube'unu beğeneceğim. Sonra çok tatlı ya. Arkadaşlar üstü uçak gelmiş. Bir şey göstereceğim size. Oyuna başlamadan önce Brookhaven'da bir şey göstereceğim. Buraya uçak gelmiş. Ben bunu kullanmak istiyorum. Sadece Premium üyeleri girebiliyormuş. Premium olanlar binsin. Premium olmayanlar binebiliyor ama uçuramıyor işte. Bazı kişiler biliyor, neden biz binemiyoruz derseniz premium olması lazım. Neyse. <coughs> Ben oynamaya başlıyorum. Burada bir şeyler yazıyorlar. Yani anlamadım. Bu kim ark falan yazıyorlar. Neyse arkadaşlar, biz videomuza başlayalım ama. Şimdi hemen pembe şey cezalıkta pembe şeyler gelmiş. Çok güzel oluyor ya. Ben pembeyi çok severim. Bir dahaki videomda da şey gelecek. Neydi arkadaşlar? Kırmızı gelecek. Ben bu üstü beğendim. Kırmızı da var. Ben bu üstü çok beğendim ama beyaz. <coughs> Oha, bu güzel. Altındaki kalabilir belki istersen. Bilmiyorum. Şu değil duruyor, evet. Evet ama yani çok açık. Bakayım mı? Bu güzel. Sadece üstümdekini uyum sağlamıyor çok. Ondan dolayı üstümdekini değiştireceğim. Bunu işte ben çok beğenmedim. Bu çok güzel oldu. Neyse. Saçım başka bir şey yapıp pembeye boyayacağım. Saçı bir tane renk yapacağım. Sonra gidip arkadaşlar pembeye boyayacağım. Hemen bakalım şu siyah güzel mi? Hayır. Çok güzel ama ya. Neyse. Neyse çok Aa, pembe güzel. Ay yanlış seçtim. Bu güzel bakın arkadaşlar. Bak ben bu istiyorum. Aa, orada konser veriliyor. Hemen koşup çıkayım. Ay, ay ben, ama orası pembe değil ki, ben çıkamam. Neyse zaten konser istemiyorum. Acaba yüz var mıdır arkadaşlar pembe? Bir yüze de bakalım. Dur. Yüz şurayı şurada. Arkadaşlar yani merak etmeyin. Bakın şimdi yeni yüzler gelmiş. Çok güzel hepsi. En çok da ben bunu beğendim. Yeni gelenlerden müthiş olmuş. Yeni getiren arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Hepsi çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Ama pembe yok işte içinde ya. Arkadaşlar herkesin de pembe olması gerek değil bence. Bu kadar mavi olmaz çünkü benim biraz pembe gibi gözüküyor. Şu var pembe. Aslında bu yeni bakacağım ne olmuş. O zaman son olarak şey yapalım. Nerede? Elimize bir şeyler alalım. Tamam. Ay ama pembe olması lazım. Tam pembe bebek. Pembe kart. Yemek de lazım. Pembe içecek tamam. Şimdi ise araba alacağız ama pembe araba yok. Bisiklet var, pembe araba. Pembe araba bu var ama bu da olmuyor. Benim işte bunlar. Bundan var aslında yeşil kullanıyor. Neyse var. Biz de ne yapacağız? Bisiklet alacağız. Paramız yetmiyor başka. Hemen ben böyle şeyleri çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben böyle açıyorum, neler yazdığını merak ediyorum. Biraz da büyüyebilseydik güzel olacaktı. Yağmur mu yağıyor diyorum. Bence sesi sesiymiş. Bence burası iyi. İyi. İyi dedim daha demin yanlış. Şöyle hemen bir tane ev alacağız. Onu boyayacağız. Hangi ev alsam? Ben şu evi çok beğeniyorum. Bakın arkadaşlar karakterime. Biraz daha rengi değişik ama olsun. Saçım. Durun. Pembe boyamamız lazım. Pembe. Pembe galiba.
Bazı yerler pembe değil. <gasps> Halı pes pembe çok güzel arkadaşlar. Şöyle kapımızı kilitleyelim. Evet. Pembe yerlere basmasak bir şey olmaz herhalde. Ay yanlış yere oturdum. Pembe, her şey pembe. Mavi bunun pembesi yok mu? Kırmızı sayılıyor mu ya? Ay yanlış yere çıktım. Ay oralara dokunmamam lazım. Neyse şu siyah dokunmak zorundayım. Şöyle burada pembe yatak var. Evet pes pembe arkadaşlar. Her şey çok güzel. Buradan girerdim ama pembe değil. Aa ben yanlış yere bastım. Neyse. Arkadaşlar her şey pembe dedik de ben pembeye uymuyorum fark ettiysen. Ama süsümüz falan pembe. Her şey dokunmasak da bir şey. İnadına hiç pembe yapmamıştım. Bir dahakine kırmızı cam valla. Ya ben burada kayboldum. Kaydırağı bulamadım. Of. Arkadaşlar nereden kaydırak? Ama ben size bu sırada burada bir gizli yer göstereceğim. Ama orayı bulabilirsem. Şurada bir yerde. Bazen yapamıyorum. Durun. Şurada bir yerde. Arkadaşlar şuradaydı. Şu köşede bir yerdeydi ama bulamıyorum arkadaşlar. Şuradan inmemiz lazım. Arkadaşlar şey oldu, neydi? Bir türlü yapamadım. Ben de sıkıldım orada. Gideyim bari şunu falan kullanayım dedim. Bu benden büyükmüş. Bu nasıl benden büyük olabiliyor? Arkadaşlar başka türlü büyüme yolu var mı? Büyüyemiyorum, sinirlerim bozuluyor. Şuraya basınca aslında bakın büyümesi lazım. Kafadan bir şey yazdım. Bu ne bu sırada?
Ah, arkadaşlar neyse ben biraz şey yapacağım. Kuaföre gideceğim. Kuaförde saçım başka renk yapacağım. Ay ay yanlış. Sonra arkadaşlar galiba biz bunun kuralına uymadık. Ve acaba nasıl bir şey çıktı? Hazır mısınız? 3. Oo, çok güzel parlıyor. Arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim bence. Ben bir kart çekmem lazım. Ben marketten bir şeyler alayım, sonra kart çekeyim. Ama bunu tutamıyorum. Kırmızı. Ne yapacağım? Buradan bir şey alamıyorum. Öylesine geçireceğim pençle. Böyle boyum yetmiyor. Arkadaşlar kasiyer olacağım. Arkadaşlar kasiyerim. Bu da tamam. Arkadaşlar artık videomuzu bitirelim. Bir videonun daha sonra geleceğiz şimdi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bye.